Selam, ben Gülen. Bugün rafya ve makromeyi birleştirerek bir duvar süsü yaptım. Bunu kapı süsü olarak da kullanabilirsiniz. Hatta dış mekanlarda, teraslarda veya balkonlarda da bohem bir hava katacağını düşünüyorum. Hemen başlayalım. Tahta çemberimin çapı yirmi iki santim. O yüzden biraz daha rafyaların ondan daha uzun olmasını istediğim için tahmini olarak bir ölçüm yapıp rafyalarımı kestim. Hatta sonradan ölçtüm. Yaklaşık olarak otuz beş santim uzunluğunda kesmişim. Ve kesmiş olduğum bu rafyayı yaklaşık iki parmak kalınlığında rafyalar halinde bölüştürdüm. Ve hepsini dağılmasınlar, daha rahat çalışabileyim diye ortadan bantlayıp sabitleştirdim. Ve sıra geldi rafyalarımı makrome ile birleştirmeye. dört metre uzunluğunda yedi tane ip kestim ve bunları çemberime geçirdim. Çemberimdeki birinci ve yedinci olan en sol ve sağdaki iplerimi kenara ayırdım. Ortada kalan beş ipime ikişer defa düğüm attım. İlk ikili ipimi elime aldım ve bir ipimi sabit tutup diğer ipi onun üstüne getirdim ve ucunu oluşan kulaktan içeriye geçirdim. Dışarıdan içeriye doğru düğüm attım ve bunu ikişer defa tekrarladım. Burada düğüm atarken sabit tuttuğumuz ip düz bir şekilde kalıyor. Üstüne düğüm attığımız ipi de yatay bir şekilde düğüm atıyoruz. Ortadaki beş ipime de aynı düğümü attım ve sıra geldi rafyamı makromeme eklemeye. İlk rafyamı düğüm atmadığım birinci ve yedinci iplerime geçirerek başladım. Bu ikili iplerimi teker teker rafyaya bağlayacağım. Rafyayı düz bir şekilde tutup altta kalan ipimi aşağıdan yukarıya doğru bir kere doluyorum. Aynı ipi ikinci defa atarken arasına parmağımı geçiriyorum ve bu sefer ucunu parmağımla oluşturduğum boşluktan geçirerek düğüm atıyorum. Aynı düğümü bu ikili ipimin ikinci ipinde de yapıyorum.
Ortadaki beş ipimi es geçip yedinci olan ipime, yani düğüm atmamış olduğum diğer ipe de aynı işlemi uyguluyorum. Rafyayı tam ortalayıp her iki yanından sabitlemiş oldum. Çemberimde yedi tane ikili ip var. Aslında bu desen figürünü verecek olan şey bize rafyaları sabitleştirirken seçtiğimiz iplerimiz. Desenime artık başlamak istediğim için ikinci rafyamı sabitlerken tam üç yerden sabitleştirdim. En sol ve en sağdan ve tam ortadan dördüncü ipimi bularak oradan da sabitleştirdim. Önce bir baklava deseni yapmak istiyorum. Aslında şu anda ortadan sabitleştirdiğim ip benim baklavamın ucu olacak. O yüzden üçüncü rafyamı eklerken, e, bu ucu baz alıp bu ucun hemen yanındaki üçüncü ve beşinci iplerimi sabitleştirerek baklava desenime devam etmiş olacağım. Dördüncü rafya eklemesini yaparken de bu yedi ipin tam ortadaki üç ipini sabitleştirdim ve aslında baklavamın da ortasını yapmış oldum. Aslında buradaki en önemli nokta rafyalarımızı sabitleştirirken bu yedi tane ikili ipimiz var, toplam on dört tane. Bunları her defasında bir düzeltmek gerekiyor. Çünkü üst üste bindiğinde sıralaması değişiyor. Yani hangi ipi sabitleştiriyorsanız doğru ikili ipi seçtiğinizden emin olmak gerekiyor. Rafyaları daha kalın tutup deseninizi daha geniş tutabilirsiniz. Veya çok daha farklı bir desen de oluşturabilirsiniz. Ben biraz doğaçlama yaptım. Ama mantık aslında etamin mantığı. Yani isterseniz bu desenlerle aynı şekilde bir harf uygulaması da yapabilirsiniz. Neden olmasın? Baklava desenim bitti ama çemberimde daha yerim var. O yüzden şimdi de üçgen deseni yapmaya başladım.
Aynı deseni yapmak isterseniz aşağıya düğüm atmanız gereken sıralanışı yazıyor olacağım. Çemberimi rafya ile tamamen kapladım. Üçgen desenimi de bitirdim bu yüzden. Şimdi sıra geldi bu on dört tane ipimi çemberime düğüm atarak sabitleştirmeye. Önce ipimi çemberin altından geçiriyorum. Çemberim üstte, makrome ipim de hemen altında olacak. Önce ipimi yukarıdan içeriye doğru bir kere doluyorum ve iyice sıkıyorum. İkinci dolamamda da yine ucunu oluşan boşluktan geçirerek düğüm atmış oluyorum. Aslında rafyaları nasıl sabitleştirdiysek aynı şekilde çembere de bu sefer tüm ipleri sabitleştiriyoruz. Aynı düğüm tekniğiyle. Son olarak bu on dört tane ipi üç parçaya ayırdım. Ortaya altı tane ip ayırdım. İki yana da dörder ip ayırdım. Ve bunları aynı örgü tekniğiyle ördüm. Ortadaki ipimi sabit tuttum. Sol elime ikili ipimi, sağ elime de diğer ikili ipimi alıp bir soldan bir de sağdan şekilde sırayla düğüm attım. İki yandaki örgümü de aynı şekilde ördüm. Sadece ortadaki örgüm altı iple yapıldığı için daha dolgun duracak. Makrome anahtarlık videomda ikinci model olarak bu örgü tekniğini göstermiştim. Sağ üstte link bırakıyorum. Detaylı olarak oradan da izleyebilirsiniz. Ortadaki örgüyü biraz daha uzun bıraktım ve uçlarını bağlamadım. Sadece burguları biraz elimle açtırdım. Ve duvar süsüm hazır. Videoyu beğendiysen beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutma. Haftaya görüşmek üzere.